Merhaba arkadaşlar, Oyun Bey'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Troll Maceraları iki oynuyoruz. Ee, bire gitmek için aşağıda linkleri bulabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Evet. Um, do you like games? I want to play with you. Te televizyonu kapa diyor. Leveli geç diyor. Ha, bunları keseceğiz. <laughs> Çarpıldı. Neredeyse tamam. Ee, televizyon tuşuna bas. <laughs> Tipe bak gerizekalı. Ee, şimdi e, ne yapabiliriz ki? Bence birinden hap almamız gerekiyor. Ama bence mavi. Ha, o zaman kırmızı. E, kırmızı da değil. Adama mı tıklayacağız? Kendimize mi tıklayacağız? <laughs> Gözünü aldı, görüyor musun? Bak bak. <laughs> Ee, anahtarı al. Gözüne soktu. Saksıyı işe. <laughs> Ee, kızlar tuvaleti. Kızlar tuvaleti nasıl oldu? Onu anlat, anlayamadım. Bunlar böyle böyle. E ne yapacağız ki? Böyle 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 böyle. E, olmuyor. He, dur bir dakika. Böyle böyle. Ha, e, anlayamadım. Böyle yapacağız. Başka bunu koymayacağım. Gaza tıkla, buna tıkla. Aa dur. Bu değil, bu değil. Ha bu. Olmadı. E, yine öldü. Ha ölmedi, tam geçmiş. Ee, dur. Tıkla. <laughs> Nasıl kurtar? <laughs> Ee, tıkla. Öldü. O zaman koyunda bunda bir şey var. <laughs> İçinden çıktı. Evet tamam. Ee, fileci. Ee, olmadı. <laughs> Aman bacağına çevirdi gerizekalı. Arkadan o ne lan? Slav diyor. Eee. Aa kazandık. Git git ve git. E bundan çarpılacak. Atlama falan yok mu?
Basıyorum. Bir ileride olacak. E olmadı. Troll geçiyor. Yemin ediyorum troll geçiyor ya. Allah'ım yarabbim. Troll dedikleri bu ama. Um, troll on kere troll face'e tıkla diyor. Bir, iki, üç. Troll diyor ki on kere troll face'e tıkla. Ha ha, birim tabii ki diyorum. yüzde elli elli olmadı. Telefon hakkı olmadı. Ee, taş olmadı. Bir dakika. Buna tıkladık, stop olmadı. Şimdi nerede buna bassak olmuyor. Win. <laughs> Geri zekalı ya. Bunu böyle götüreceğiz. Değdi. E, trole mi yedireceğiz? Tamam. Ha, next level. Ha tamam. Ee, sonra buraya. Buraya. E, e, e. Buraya. Böyle o, o, ye, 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 ye. Tamam. Fire. Tut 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 tut. Olmadı. Baştan yapacağız. Böyle. Ye, ye, e, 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 e. Tamam. Fire geliyor ama başka bir şey. Kalemlere tıkla. Bunlar aha. <laughs> Abi ya. Gerçekten troll ya. Hı, tamam. <laughs> Tamam devam edelim. Gülme krizine gireyim mi? Tamam. Ee, o gram butona tıkla diyor. O hadi be. Ya bunu niye koydun ki işte, tıklıyorum bitiyor. Tövbe tövbe ya Allah'ım. Sonra niye koyuyorsun? Ee, bunu iç. Öldü. Bunu iç. Öldü. Ee, bunu iç. Yine öldü. Bunu iç. E yine öldü. Bekleyeceğiz mi? Bekleyelim. Bunları tıklayacağız bence. Burada bir şey var. Aa, içki içtim yanlışlıkla. Tamam bekleyelim. Ağzına tıklıyoruz, bacağımı tıklıyoruz, anlayamadım ki. Dikkat etmem gerekiyor da anlayamamışım. Ee, A düğme. <laughs> Eee Trofesleri bul diyor. Trofes, trofes, trofes. Tamam, buldum. Başka yok değil mi? Yok. Evet, yok başka. Nasıl abi ya? Bir daha yapacağız beyler. Tamam. Şunu şu. Şunlar. Tamam işte. Başka yok ki. Tamam. Diyor ki on tane trofes bul diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunda dokuz oluyor. Trofes yok ki oğlum gülen. <laughs> Abi ya. Abi gerçekten mi ya? Jump. Oley. Jump. Jump. Her zıplamayacağız orada, tamam anladım. Troll olduğuna göre troll mantıklı düşünürsek atlamayacağız. Allah da komedi ya. Tamam. E, ha tamam geçtik. Ee, bu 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 anlayamadım dur. Ee, nasıl? Bu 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 bu. Bu hayır oydu abi. Dıt dıt dıt. Böyle ama nasıl basacağım ki hepsine? Bu. Dur dur. Evet öyleydi. Dur yapacağım. Dey dey. Aa yanlış yapıyorum ya. O ama. Bakın sarı, kırmızı, tü e, tamam işte. Nasıl yapacağız ki? Ne oldu lan? Anlayamadım ama. Tamam, bunu kabloları bağlı. E, sonra. Hatta buradan açılıyor. Do like games. Ha beyler başa döndük galiba. Yok. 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 Eee burayı dinleyelim. Ee, beyler izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Özellikle de abone olmayı. Görüşmek üzere. Bay bay.